Merhaba hanımlar, Diva Patik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çoraplarıma kullandığım bu bağcığın yapımını anlatacağım. Yapraklı bağcığın yapımını anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Evet, ben bu bağcığın yapımında tığ kullandım. Hemen size nasıl başlandığını anlatacağım. Öncelikle otuz santimetre kadar ipi bırakıyorum. Daha sonrasında şu şekilde başlıyorum. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Sonrasında hemen bakın çektiğim zincirlerden bir ilmek burada var. iki ve ilk başlangıç yerini biraz gevşek bıraktım ilmeği kolay çıkartayım diye. Şimdi sıkıştırıyorum. üç. üç tane ilmek çıkartıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde başladım. Hemen yapımını anlatıyorum. İlk iki ilmeği boşta bırakıyoruz. Tığımızdan çıkartıyoruz. İpimizi alıyoruz. Sırayla ilmekleri çıkarttığımız ilmekleri örüyoruz. Böyle. Aynı işlemi tekrar edeceğiz şimdi. İlk iki ilmeği bıraktım. Kalan ilmekleri üç ilmeği öreceğim. bir, iki, üç. İlmekleri biraz gevşek bırakalım, kaçmasın ya da yarım ilmek almayalım. Sıkışık sıkı e, yaparsak ilmek almakta zorlanabiliriz. Bakın ben biraz gevşek yaptım. Çok gevşek yapınca da bozuk oluyor. Onu ayarlayın hanımlar. bir, iki, üç. Bakın üç ilmek. Yeniden ilk iki ilmeği çıkartıyorum. bir, iki. Bir ilmek tığımda kaldı. Sırayla çıkarttığım ilmekleri örüyorum. Bu şekilde hanımlar. bir, iki, üç. Bakın yuvarlak bu şekilde örgü çıkıyor. Hemen bir kere daha göstereyim. Böyle. Evet. Bu şekilde devam ettiriyoruz ve bundan elli santim kadar yapacağız hanımlar. Ben daha önce sizler için yapmıştım. İşte burada elli santimetre kadar, buyurun gördüğünüz gibi ördüm. Diğer çorabıma geçirmek için bu bağcığı. Evet, yapımı şu şekildeydi. Hemen kaçmasın diye bunu tığ ile tutturdum. Şöyle. Bakın burada da bir tane yapayım, göstereyim. İlk iki ilmeği bıraktım. Sonra Bıraktığım ilmekleri geri alarak ördüm. Bakın üç ilmek oldu. Şimdi hanımlar şöyle yapıyoruz. Tığımdan çıkardım ve şişimi üç ilmeğin içine geçirdim. Şimdi hanımlar yaprağını yapacağız. İşte bu şekilde çorabımızın yaprağını yapacağız. Elime diğer tığımı aldım. Bir kere ters tarafından bu şekilde örüyorum üç ilmeğimi. Ördüm. Şimdi şu şekilde artırma yapacağız burada. Yaprak işlemine geçiyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeği şişime doladım. Üçüncü ilmeği hemen iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkarttım. Bir daha doladım. Şu ortadaki üçüncü ilmeği ördüm. Beş tane ilmek oldu bu şişimde. Bu şişle işim şimdilik bitti. Elime üçüncü şişimi alıyorum. Yaprak yapmak için üç tane şişe ihtiyacımız var. Yaprak üç şiş ile yapılıyor hanımlar. Devam ediyorum anlatmaya. Birinci ve ikinci ilmeğin arasından hemen bir ilmek çıkartıyorum. Tığ olmadan ben ilmek çıkaramıyorum. Öyle bir sorunum var. Tığ yardımıyla evet. Bir tane ilmek çıkarttım. İpimi doladım. Sonuncu ilmeği ördüm. İpimi bir kere daha doladım ve hemen buradan bir ilmek çıkarttım yan tarafından. Burada da toplam beş ilmeğim oldu. İki şişimde toplam beşer tane ilmeğim oldu hanımlar. Şimdi bu iki şişteki beşer tane ilmeği örüyorum. İlk şişimi örüyorum şimdi. Bakın hiçbir işlem yapmadan düz örgüyle bir, iki, üç, dört, beş. İlk şişimdeki beş ilmeği ördüm. Şimdi ikinci şişime geldi sıra. Hemen onu da öreceğim. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Beşer tane ördüm. Şimdi yaprağımızın artırma işlemini yapacağız. Evet. iki ilmek, bir, iki. iki ilmek ördüm. İpimi şişime bir kere doladım. Bir ilmek ördüm. Bir kere doladım. iki ilmek kaldı, onu da ördüm. Toplam yedi ilmek oldu bu şişte. Diğer şişte de aynı işlemi yapacağım hanımlar.
bir, iki, iki ilmek ördüm. İpi şişime bir kere doladım. Bir ilmek ördüm. Bir kere daha dolama yaptım. Kalan iki ilmeği ördüm. Artırma yaptık. Yaprak şeklimiz ortaya çıkacak birazdan. Şimdi her iki şişimdeki ilmekleri de artırma yaptıktan sonra düz olarak artırma ya da kesme yapmadan örüyorum. yedişer tane ilmek oldu şişlerimde. Evet. Diğer şişimi de aynı şekilde hemen öreyim. bir, iki, üç, dört. Artırdığımız ilmekleri de düz bir şekilde örüyoruz. yedişer tane ilmek oldu. Şimdi yine artırma işlemi yapacağım hanımlar. Bakın tam artırdığımız yerin üzerinden. Bu defa ikinci artırmada üç ilmek ördüm. bir, iki, üç. İpi doladım şişime. Bir ilmek ördüm. Bir daha doladım. üç ilmek. bir, iki, üç. Diğer şişimde de aynı işlemi yapacağım. üç ilmek öreceğim. bir, iki, üç. Doladım ipimi şişime. Bir ilmek ördüm. Doladım. bir, iki, üç. Bu defa şişlerimde ilmek sayısı dokuz oldu. Hemen sayarak göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Diğer şişimdeki ilmeklerimi de öreyim hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet, şimdi hanımlar e, isterseniz yaprak boyutunu büyük yapabilirsiniz. Artırma işlemine bir süre daha devam edebilirsiniz. Ama ben çok büyük, çok fazla sevmiyorum. Çorap modelin önüne geçmesin diye böyle minik, daha tatlı, daha şık duruyor bence. Ama siz göz zevkinize göre, keyfinize göre daha da büyük yapabilirsiniz. Şimdi kesim işlemini yapacağım. Bir ilmek ördüm. İkinci ve üçüncü ilmeğin yerini değiştirerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bu şekilde. Diğer ilmekleri örüyorum. Son üç ilmek kala, şişimin sonunda son üç ilmek kala sola doğru bir kesim yapıyorum. İki ilmeği birden ördüm ve son ilmeğimi örüyorum. Diğer şişimde de aynı kesme işlemini devam ettireceğim hanımlar. Bakın bir ilmek ördüm. İkinci ve üçüncü ilmeğin yerini bu şekilde değiştirerek sağa doğru bir kesim yaptım.
Son üç ilmek kala sola doğru bir kesim yapıyorum. iki ilmeği birden örüyorum ve sonuncu ilmeğimi de örüyorum. Şimdi bu şişimizde kesim işlemi yaptık ya, yedişer tane ilmek kaldı. Düz olarak örüyoruz. Kesim yok. Bir sıra artırdıysak diğer sırada düz, bir sıra kesim yaptıysak diğer sırada düz örüyoruz. Bu şişimi düz olarak ördüm. Diğer şişimi de düz olarak örüyorum. Şimdi tekrardan bir kesim. Bakın. Bir ilmek ördüm. Hemen ikinci ve üçüncü ilmeği yer değiştirdim bu şekilde. Sağ, sağa doğru bir kesim yaptım. Son üç ilmek kala burada da sola doğru bir kesim yaptım. Sonuncu ilmeği ördüm. Bu şişimde de yine kesim işlemini yapacağım. Evet. Bakın şu şekilde ikinci ve üçüncü ilmeği yavaşça göstereyim. Yer değiştirdim. Sağa doğru bir kesim yaptım. Son üç ilmek kala bakın hanımlar, sola doğru bir kesim yaptım ve sonuncu ilmeği ördüm. Her iki şişimde de hanımlar bakın beşer tane ilmek kaldı. Onları düz olarak bir sıra örüyorum. Böyle. Diğer şişimi de hemen halledeyim. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şişi bırakıp tığımı alıyorum. Bakın hanımlar. Diğer şu şişimde olan ilmekleri hemen çıkartıyorum. Tığıma beş ilmeği geçirdim. beş ilmeğin hepsini birden aldım tığdan. Kestim. Bir tane zincir çektim. Yaprağı şöyle çeviriyoruz, döndürüyoruz. Diğer şişimi de çıkarttım. Tığımdan çıkarttığım beş tane ilmeği geçirdim. Bu ilmek, onu alıyorum ve hepsinin içinden geçiriyorum sıkıca. Bir, iki tane zincir attım ve ipimi kestim. İşte işlem bu kadar hanımlar. Şimdi hemen bu delik yapmıştık ya, bu ipi gizlemek için deliklerin içinden tığımı geçirdim. Böyle ipi alıyorum, içe doğru çektiriyorum. Olmadı, yeniden yapayım. Ve ipimizi de bu şekilde gizlemiş oluyoruz. Görünmüyor hiçbir şekilde içinden. Evet. Bakın bitti.
Şimdi bunu çorabımızın deliklerinden geçireceğiz. Daha önce çorabın, beş şiş çorabın boğaz yapımında bu deliklerin nasıl yapıldığını anlatmıştım. Boğaz tarafının nasıl yapıldığını da anlattım. Topuk nasıl yapılır, beş şiş çoraba nasıl başlanır, topuk kesimi, topuk ayrımı nasıl yapılır, hepsini önceki videolarımda detaylı olarak anlattım. İzlemeyenler varsa kanalıma girip videolarımı izleyebilirler. Evet, bu o, çorabın bağcığını bu sol ayağa göre yapılmış. Bakın. Bu da sağ ayağa göre yapılacak. Buna dikkat edelim. Bakın şöyle olacak. Bu ipimizi hemen şu tarafından geçireceğiz. Yan tarafından, topuğun hizasından şu şekilde delikten alıyorum. Çorabımızdan geçireceğiz. Hanımlar, şöyle bu işlemi diğer ucuna kadar devam ettireceğim. Geçiriyorum bağcığımı şu anda çorabımdan. Çok kullanışlı bir bağcık bu. Bozulma falan olmuyor. Gevşetip sıkabiliyorsunuz. Çok da şık duruyor bence. Çoraplarınıza ayrı bir hava katıyor. Bunu siz patikleriniz için dekoratif olarak da kullanabilirsiniz. Sırayla geçiriyorum hemen. Bu şekilde. Evet. Deliklerden sırayla bir içeriden bir dışarıdan yaparak geçiriyorum. Şimdi de diğer ucunun yaprağı nasıl başlanacak onu anlatacağım. Bu modelden yapanlar olmuş. Çok da güzel yapmışlar. Yapanların ellerine sağlık. Bağcığını sormuşlardı. Onlar için özellikle çektim. Çok istendi nasıl yapılır diye. Ben de bu nedenle bağcığın videosunu çekmek istedim. İnşallah faydalı olmuşumdur sizlere. Ben az kaldı. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Tığ kullanmakta çok becerikli değilim. Biraz acemice yapıyorum buraları o yüzden. Evet. Açık söylemek gerekirse çorapta en sevmediğim bölüm bu bölümdür. Çünkü tığ kullanmakta biraz itiraf etmeliyim ki kötüyüm. Evet. Deliklerden bağcığımı da bu şekilde geçirdim. Gördüğünüz gibi.
Tamam. Başladığım yere geldim. Şimdi diğer bağcık nasıl yapılır onu anlatalım. Bir miktar ip bırakmıştık ya, o iple diğer ipi bu şekilde bir düğüm atalım. Sıkı bir düğüm. Bu şekil. Şimdi başladığımız yerden yine bir şişlerime ihtiyacım olacak hanımlar. Başladığım yerden çorabımı şöyle kaldırayım. Bakın şu şekilde tığ yardımı ile ilmek çıkaracağım. üç tane ilmek. bir, iki, pardon yapamadım. Evet. Tığ kullanamıyorum bir türlü. Evet, üç tane ilmek çıkarttım. Ve az önceki yaprağı yaparken de anlattığım gibi önce bunu bir kere ördüm ve düz tarafına şu şekilde geldiğimde az önceki yaptığım işlemi yapacağım. Bir ilmek örmeden aldım. İpimi şişime bir kere doladım. Aradan bir ilmek artırdım. Bir daha doladım. Ortadaki ilmeği ördüm. Burada beş şişim oldu. Pardon, beş ilmeğim oldu. Aynı işlemi tekrar yapacağım. Birinci ve ikinci ilmeğin aradan hemen şuradan bir tane ilmek çıkarttım. İpimi şişime bir kere doladım. Bu ilmeği de ördüm. İpimi şişime bir kere doladım. Diğer beş şişe başladığım yerin hemen altından bir ilmek daha çıkarıp, evet, her iki şişimde de beşer ilmek oldu. Bu şekilde buradaki yaprağı da yapmış olacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim hanımlar. Videomuz bu kadar. Bunun gibi videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videolarda, yeni modellerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.